Merhabalar sevgili Q Eğitim ailesi ve değerli misafir öğrenciler. Ben edebiyat öğretmeniniz Barış Cem Bahar. Ee, sevgili arkadaşlar, bugün de biraz edebi sanatlarla ilgili, söz sanatlarıyla ilgili soru çözelim istedik. Biliyorsunuz her yıl A Y T'de en az bir tane edebi sanatlar, yani söz sanatları sorusu var. İsterseniz hemen başlayalım. Hem bir taraftan da burada geçen söz sanatları hakkında da pratik bilgiler verelim. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır diye sormuş bize. Gözlerim kan çanağına döndü ağlamaktan, saatim bile durdu ayrılığı saymaktan demiş. Şimdi saat neden durmuş olabilir? Muhtemelen bozuktur arkadaşlar. Yoksa saat ayrılığı saymıyor burada. Yani saatin durmasının asıl sebebini e, hoşluk, latiflik olsun diye başka bir nedene bağlamış. Daha etkili bir nedene bağlamış. Biz buna hüsnü talil, yani güzel nedene bağlama sanatı adını veriyoruz. Peki diğerleri nelerde bu şıklardaki? Tecahülü arif biliyor ama bilmiyormuş gibi yapıyor. Ee, bilmezlikten gelme diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Kinaye yine çok sorulan bir e, söz sanatıdır. Bir sözün hem gerçek anlamını hem mecaz anlamını algılayabileceğimiz, anlayabileceğimiz bir şekilde kullanılması ama hangisinin kastedilmesi? Mecaz olanının kastedilmesidir. Örneğin benim size kapım her zaman açık dedim. Gerçekten de kapımın açık olduğunu kastediyor olabilirim. Ama asıl anlatmak istediğim nedir orada? Ben e, bir yardım gerekirse, bana ihtiyaç duyarsanız her zaman yardıma hazırım demek istiyorum. Mecaz-ı mürsel T Y T'de gördüğümüz adıyla ad aktarması, benzetme ilgisi olmayacaktı yalnız ad aktarması olması için. İstiare de benzetmenin temel ögelerinden benzeyen veya benzetilenin olmadığı teşbih türüne biz istiare adını veriyoruz. Evet, geldik ikinci sorumuza. Ee, bu dörtlükte aşağıdaki söz sanatlarından hangileri vardır diye soruyor bana. Bir nasihatim var zamana uygun. Tut sözümü, yattıkça yat uyanma. Meşhur bir kelamdır. Sen kazan sen ye, el için yok yere ateşe yanma diyor. Aslında burada hani yattıkça yat uyanma, başkaları için yok yere ateşe e, ateşte yanma falan derken aslında tam tersini kastediyor arkadaşlar. Yani laf sokuyor bize burada. O yüzden şöyle hemen bir bakıyoruz. Nelerimiz var? Şurada bakın bir irsali meselemiz var. Meşhur bir kelamdır. Sen kazan sen ye. İrsali mesel neydi? Şiirin içerisinde e, meşhur sözlerden, özdeyişlerden, atasözlerinden yararlanma sanatıydı. İşte laf sokuyor, tam tersini kastediyor dedik. Bu da tariz, yani iğneleme sanatıdır. İntak konuşturma sanatımız, tevriye çift anlamlılık sanatımız, teşhis kişileştirme, kinaye az evvel de vardı. Tekrir söz tekrarlarına dayanan sanat, hüsnü talil az önce de vardı. Teşbih benzetmenin edebiyattaki adı.
Evet, üçüncü sorumuza geldik. Bu şiirdeki söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir diye sorar bize. O saatlerde serpilir gülüşün. Bir avuç su gibi içime ey yar. Bakın bir avuç su gibi içime serpiliyor derken burada bir benzetme yapmış. Yani teşhis yapmış. Şey pardon teşbih yapmış. Bakın E şıkkında teşbih var. A şıkkında teşbihimiz var. D şıkkında teşbihimiz var. Ey yar derken orada bir seslenme yapmış arkadaşlar. Nidamız var. Bakın şurada nida yok. A şıkkında da nida yok. Muhtemelen E şıkkı. Senin de başında o çılgın rüzgar. Bakın rüzgara çılgınlık özelliği, yani insana dair bir özellik atfedilmiş. Orada da kişileştirme yani şahıslaştırma, teşhis yapmış. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ayraç içinde verilen söz sanatı yoktur diye soruyor bize. İstiare az evvel açıklamıştık. Demiştik ki benzetmenin yani teşbihin temel unsurları olan benzeyen ve kendisine benzetilen, bu ikisinden bir tanesinin bile olmadığı duruma biz istiare adını veriyoruz demiştik. Sabahtan uğradım ben bir fidana. Dedim mahmur musun? Dedi ki yok yok. Bakın burada bence iki şekilde var. Muhtemelen burada bir fidana uğradım dedi. Bu fidan sevgili. Yani sevgilisini neye benzetmiş? Fidana benzetmiş. Sevgili benzeyen, fidan benzetilen. Bakın benzetilen var, benzeyen yok burada. Dedim mahmur musun? Dedi ki yok yok. Aynı zamanda fidan konuşuyor, bakın yok yok diyor. Yani kişileştirme yapıyor. Her teşhis kapalı istiaredir arkadaşlar. Yani siz burada fidanı neye benzetmiş oluyorsunuz? İnsana benzetmiş oluyorsunuz. Benzeyen var, benzetilen yok burada da. Kapalı istiare yapmışsınız. Yani hem açık hem kapalı istiare var A şıkkında. E, teşhis istiyor B şıkkında bize. Mehmet Akif'in Çanakkale Şehitlerini şiirinden bir kısım vermiş. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. Bu ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer derken burada biraz abartma var arkadaşlar. Ee, bakın müthiş bir tip, tipiye benzetiyor oradaki işte savaş atmosferini. Ee, istiare yapmış ama teşhis yani kişileştirme göremiyoruz B şıkkında. Emin olalım, diğerlerine de bakalım. Tevriye yani çift anlamlılık nerede? Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Orada bakın ulusun derken ulusun, havlasın, ses çıkarsın, korkmana gerek yok diye de algılayabilirsiniz, anlayabilirsiniz şiiri. Sen ulusun yani büyüksün, yücesin, korkma diye de anlayabilirsiniz. Bakın iki farklı gerçek anlama gelecek şekilde kullanmış, yani tevriye yapmış.
Aşığım namıma Kerem diyorlar. Aslımı el almış harem diyorlar. Ee, burada bakın Kerem ile Aslı'ya gönderme var. Şiirin içerisinde tarihi bir olayı, bir savaşı, bir aşk hikayesini, herkesçe bilinen bir olayı hatırlatmaya telmih sanatı diyoruz. Çağır, Karaca olan çağır, taş düştüğü yerde ağır. Bakın taş düştüğü yerde ağır da bir e, halk sözüdür, atasözüdür. Burada ilsani mesel sanatından yararlanmış. Evet, bu dörtlükte aşağıdaki söz sanatlarından hangisi yoktur diye sorar bize. Ya Rab, bakın burada bir nida sanatımız var. Bu ne derttir, derman bulunmaz. Bakın dert ve derman tezatımız var. Bu arada devam ediyorum bakın. Bulunmaz bulunmazları görüyorsunuz. Burada bir tekrir sanatımız da var. Şimdi telmih ve tenasüp kaldı. Ya Rab bu ne derttir, derman bulunmaz. Yar bu ne yaradır, merhem bulunmaz. Bakın dert, derman, yara, merhem birbirleriyle ilişkili kavramların bu şekilde bir arada kullanılmasına biz tenasüp sanatı diyoruz. Bu şiirde telmih bulunmuyor. Evet sevgili arkadaşlar, geldik son sorumuza. Bu dörtlükte aşağıdaki söz sanatlarından hangisi yoktur diye sormuş bize. Ben olmayınca bu güller, bu selviler yok. Kızıl dudaklar, mis kokulu şaraplar yok. Sabahlar, akşamlar, sevinçler, tasalar yok. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok demiş. Bakın şu yokların bir bol bol tekrar edildiğini görüyorsunuz. O yüzden tekrarı bir eleyelim. Daha sonra ben düşündüğüm için dünya var diyor. Şimdi dünya zaten ben olmasam da ben düşünmesem de varlığına devam edecek. Burada asıl anlamından daha farklı bir e, anlama, bir farklı nedene bağlamış. Yani hüsnü talilim var burada. E, var ve yok. Bu ikisi bir arada kullanmış. Ne diyebiliriz? Tezat diyebiliriz. Şimdi ben olmayınca bu güller, bu selviler yok. Kızıl dudaklar, mis kokulu şaraplar yok. Mesela burada bakın isteseydi benden mecazı mürsel derdim. Sevgiliyi topyekün değil sadece bir parçasıyla bize anlatmış. Sabahlar, akşamlar, sevinçler, tasalar yok. Ben düşündükçe var dünya derken kendini bir nevi ulvi bir varlık gibi sanki bir tanrısallık atfetmiş kendisine. O yüzden burada bir kendisini tanrıya benzetme, ulvi yüce bir varlığa benzetme var. İstiarem de var. Cinasım yok. Cinas neydi? Eş sesli sözcüklerin, yani yazılışları aynı, okunuşları farklı, şey yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı sözcüklerin kullanılması ki dizenin sonunda olursa bu cinasla uyak olur biliyorsunuz. Cinasımız burada yok sevgili arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, umarım sizlere bir faydası olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum ve kolay gelsin diyorum. İyi günler.